Bugünkü konuğumuz Honda C L iki yüz elli. İyi seyirler.
Listen, you too special to get overlooked. If you were first class, you'd get overbooked. Don't let them take away your shine, girl, you got me shook. Cause I can see the way you grind, that's a good look. She said she like my tattoos, I said I like them too. Do you got any tats? She said, yeah, I got a few. Then she pulls her pants down and says, this one's brand new, tell me what you think. I said, mm, that's a good view. God damn.
Şimdi arkadaşlar karşımızda yirmi beş beygir güç üreten, yirmi üç Newton metre tork veren iki yüz elli C C'lik bir Scrambler.
Aynen öyle.
Scrambler Honda C L iki yüz ellimiz var. Bu tarzda Scrambler deniyor arkadaşlar. Birazcık vintage, böyle seksenlerin tarzı gibi. Oturuş pozisyonu rahat olan, cool olan, hafif arazi, geneli yol diyebiliriz buna. Çünkü A B S kapanmıyormuş, o yüzden hafif arazi dedim.
Aynen.
Böyle bir motosiklet.
Hani Chopper gibi bir model değil ama hani Chopper'ın o uzun yol hissiyatı var ya, bunu onda ya- yaşayabilirsin.
Anladım.
Bir naked motosiklet kadar da atik bir motosiklet açıkçası.
Evet, az evvel denedim, atikti gerçekten.
Kabiliyeti var açıkçası motorun.
Aynen, doğru diyorsun.
Ama bu mesela ben bir eski C B kullanıcısıyım abi, tamam mı?
Tamam.
C B iki yüz elli R kullanıcısıyım.
Tamam.
C B iki yüz elli R ile arasındaki bence en büyük fark gerçekten sürüş hissiyatı.
Ve oturuş pozisyonu.
Aynen.
Ondan kaynaklanıyor.
Kesinlikle. Mesela C B'nin selesi çok sert. Bunun.
Bayağı sertti C B'nin selesi.
Aynen.
Evet.
Bunun selesi mesela çok rahat.
Sele ama birazcık bu da sert gibi.
Bir artçı içinde. Biraz da sert ama mesela C B'den geçtiğim için mesela bana yani inanılmaz rahat geliyor.
Tamam. Daha rahat geldi. Okey, mantıklı. C B gerçekten sertti. Bu Scrambler tarzı arkadaşlar. Bu egzoz bence, bak şurada şöyle şeyler falan da var.
Evet.
Delikler melikler çok şık gözüküyor bence. Egzoz demişken bir sürü kişi bence şunu soracak. Ya bu ayak yakıyor mu? Ayak yakıyor mu?
Onu aslında benim artçıma sormak gerekiyor.
Ne artçısı kardeşim?
Canım sevgilim.
Sevgilim diyeceksin. Artçı ne ya?
<laughs> Canım sevgilim.
Benim canım aşkım diyeceksin. Abi canım sevgilim diyeceksin.
Canım aşkım bir tanem.
Bir sarılın bakalım. Bir, oh, ne kadar tatlılar maşallah. <laughs> Harikasınız be. Şimdi Oğuz atla abi öne.
Uygulamalı mı göstereceğiz?
Tabii bin motora. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi iki kişi gayet rahat bir oturuş pozisyonuna sahip. Doğru muyum?
Aynen öyle.
Rahat mısın sen?
Ben çok rahatım.
Tamam, burada artçı önemli.
Gerçekten.
Şimdi artçının arkasındaki pay da gayet var. Ama Şevval çıtı pıtı ufak bir kız. O yüzden birazcık. Biraz daha ben binerim. İki erkek nasıl sürüyor bakarız. Sen bir hislerini söyle bakalım. Şimdi neler hissediyorsun? Sert mi? Uzun yol yapıyor musun? Nasıl hissettiriyor?
Hı hı. Uzun yolda çok fazla gitmedik. Maksimum yarım saat oldu.
Şehir içi.
Şehir içi yine. Ama çok rahat. Yani eski motoruna kıyasla çok daha rahat. Daha yumuşak. Sele mi deniliyor? <laughs> Selesi.
Aynen.
C B'ye göre değil mi? iki yüz elli lira.
Evet evet. C B'ye göre çok daha yumuşak.
Yani arkadaşlar bu motor başlayan bir insan için ve çift süreceklerse okey.
Kesinlikle.
Tamam, senin selam söylemek istediğin birine bir mesaj iletmek istediğin bir şey var mı?
<laughs> Bütün arkadaşlarıma ve akrabalarıma buradan bayramımız kutlu olsun.
<laughs> Abone olsunlar, like atsınlar.
<laughs> Abone olsunlar, like atsınlar.
Tamam, güzel. Bir de şimdi sen bize bir dışarıdan bak gel. Senin bakalım biz Oğuz'a yakışacağız mı?
Egzoz bacağı yakmıyor bu arada.
Heh, bura aferin.
<laughs>
İşi biliyorum ya. Oo kanka biz de bir...
Çok iyi durdunuz.
Ciddi misin? Harbi miyiz?
Ama çok bir boşluk kalmadı sanki. <laughs>
Benim, benim popo büyüktür biraz. <laughs> Kanka biz var ya böyle her yere gideriz sende. Kasmaz da var sende. Oh iyi yani.
Çok iyi. Yorumlarınız?
Ben çok rahatım. Ya çok rahat değilim de rahatım yani. Buradan Bakırköy'e gideriz işte.
Selesi rahat mı?
Vallahi çok rahat gidilir abi.
Abi şimdi şöyle bir şey var. Bu senin kaçıncı motorun?
Bu benim üçüncü motorum aslında abi.
Bak bu motorun selesi aslında sert. Bence sert. Ama C B'den geçen ve yeni başlayan bir sürücü için sert değil.
Evet.
Ama yarım saat kırk dakika sonra popon ağrır. Kabul et.
Ağır.
Popo ağrıtır. Bu arada arkadaşlar yedi yüz altmış iki milimetre bir sele yüksekliğimiz var. Ağırlığımız da yüz altmış iki kilo. Islak ağırlık bu arada. Ağır mı diyorsun motora sen?
Bence ağır. Ben eski motorunu taşıyamamıştım.
E tabi insan kas kütlesine göre değişiyor. <laughs> Şimdi bakalım.
Yani.
Güçsüz değil de işte narin diyelim. Şimdi arkadaşlar ayakları görebiliyor muyuz? Nasıl hissediyorsun? Kork- korkuyor musun?
Yo hayır, korkmuyorum.
Yapabilirsin, sürebilirsin gibi.
Evet, sürebilirim gibi.
bir altmış üç.
Boyum da gayet ideal bence.
İyi.
Ağırlığı da güzel.
Motorun ikinci sahibi belli oldu. Hayırlı olsun. <laughs> Güzel.
<laughs> Şahsın hayırlı olsun aşkım.
Güzel. Tamam arkadaşlar boy ve sele mevzusunu çözdük.
Bırak.
Kanka buna büyük ihtimal ya yüz yirmi beşlikten geçersin ya da sıfır satın alır, ilk kez başlangıç motorun olur.
Aynen.
Başlangıç motoru için harika bir motosiklet. Bunları yolda zaten konuşacağız. Gelelim yakıt tankına.
Evet.
Ne kadar bunun litresi?
on iki litre deposu var abi. Ben...
Çok ince bir depo bu arada.
Evet.
Sahnede görüyorsunuz. Çok ince bir deposu var.
Evet.
Benim Ducati'ye çok benziyor bu arada ölçüleri. <laughs> Benim eski Ducati'ye çok benziyor. İnce güzel bir depo var. Yanında tank petlerimiz var.
Aynen öyle.
Gelirsek yakma durumuna.
Yakma durumu abi ben e, iki yüz elli ile üç yüz kilometrede bir depoyu fulluyorum. Yani bu baktığın zaman üç yüz bölü on iki litre olduğu zaman da dört litreye falan geliyor yüz kilometrede.
Doğrudur. Senin matematiğine güvenmek istiyorum.
Güvenebilirsin abi.
<laughs> Tamam.
dört dört buçuk arası gibi bir şey yani.
Yani yüz kilometrede dört dört buçuk arası bir şey yakıyorsun.
Aynen.
Sıkıyor musun sıkmıyor musun gazı?
Aynen. Ee, bir orta, orta.
Orta. Orta.
Çok sıkmıyorum çünkü hani şey biraz Scrambler ama sonuçta bir naked.
Tamam güzel. Evet evet.
Vuruyor yani. Top speed'ine gelecek olursam da top speed'i de abi yaklaşık ben bugün yanına gelirken yüz elli yediyi gördüm.
Tabii canım tabii. Gelelim. Seviyorsun şu işleri be.
Allah var ya.
Ha?
Ne yapıyorsunuz abi?
Vallahi seviyorsun. Şu tenekeyi bir çıkar da şunu inceleyelim. <laughs> Ha çöp, çöp, çöp kutusunu çek.
Abi seni tüm R yirmi beşlerle linçletirim burada, tamam mı? Kavga ederiz.
Hadi bakalım bekliyorum. Sıkıntı yok.
R yirmi beş tayfa saldır.
Al motorunu al.
Tamam ben gidiyorum abi.
Hadi git. Sonra gelirsin konuk olmaya, tamam hadi. Oğlum bu çocuk normal değil ya. Bu çocuk normal değil. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Instagram'larımız burada. Onunla da bakarsınız. Kanka önde üç yüz on milimetrelik iki pistonlu bir tek disk bir fren sistemi var. Arkada da yine aynı zamanda tek disk iki yüz kırk milimetre bir fren diskim var.
Fren hissiyatı abi güzel. Açık ve net söyleyeyim. Bunun aslında bir güzel bir olayı daha var freniyle alakalı. Quick Shift A B S destekli ve Quick Shifter aslında olayı var.
A B S destekli bu arada tabii ki.
Ama Quick Shifter olayı mesela biz hızlı gidiyoruz. Ani bir fren yaptığımız zaman hızlı kaydırmalı.
Kaydırmalı debriyaj demek istiyorsun.
Yanlış söyledim, kusura bak.
Arka freni kilitlemiyor arka tekeri.
Aynen.
Sen ani bir downshift yapsan da o ona göre ayarlıyor.
Aynen. Aynen ve aynı zamanda ani frende dörtleri yakıyor.
Güzel. Hadi cana.
Evet.
Oo çok güzel özellikmiş.
Evet.
Çok güzel.
Böyle bir olay var.
Sevdim. Bak onu sevdim. Şu andaki satış fiyatı iki yüz kırk iki bin T L.
Aynen.
Verilir mi verilmez mi o senin cebine bağlı. Sen sıfır mı aldın?
Kesinlikle. Ben sıfır aldım abi.
Ne kadar aldın?
Ben kampanyası vardı Ocak ayında. Onu iki yüz on beş bin liraya aldım.
iki yüz on beş. Güzel.
Aynen. Sadece şunu sevmiyorum bu motorla alakalı.
Söyle sevmediğin şey.
Bu normalde e, blok mu deniyordu, şasi mi deniyordu?
Motor bloğu.
Ha, bu burası abi normalde beş yüz C C için yapılmış.
Birazcık cılız gözüküyor kanka.
Aynen. Yani mesela aynen şurada bir açıklığı var.
Onun sebebini de sen anlat.
Normalde bu motor iki yüz elli C C fakat bu alanı beş yüz C C için yapmışlar. Avrupa'da bunun beş yüz C C çift silindir versiyonu var.
Bunun
Ve o motorda hani açık ve net söyleyeyim, tam hani böyle insanı hani böyle her anlamda çok fazla tatmin eder. Ya bu motor mesela ben seksenle giderken kafamdaki her şeyi yap, yapabiliyorum. Ama seksenden sonrasında motor artık hissizleşmeye başlıyor.
hissizleşiyor. Benim amacım ona uygun değil diyor sana büyük ihtimal.
Aynen.
Aynen.
Zaten bu motorda alırken açık ve açıkça küçük X S R diye aldım. Küçük X S R diye.
Bana video başlamadan önce çok güzel bir şey söyledi. X S R iki yüz elli abi dedi.
<laughs>
<laughs> Harbiden de X S R iki yüz elli yani.
Evet.
Çok benziyor. Önde böyle yuvarlak falan şey. Arkadaşlar bu arada makine dolu, anlat anlat bitmiyor. Daha önüne bile gelmedim. Önde ne bileyim tozlukları falan var. Bak şunlar böyle şık detaylar yani süspansiyonun tozluk olması.
Evet.
Normalde bunlar aksesuar olarak geçiyor. Bunun fabrika çıkışında var mıydı?
Vardı vardı.
Çok güzel özellikler.
Bir tek işte şey taktım ben.
Koruma demiri.
Koruma tabii. Aynen.
Gelelim farklı bir özelliğe. Bu kötü ya da iyi, sen ona karar ver. Arkadaşlar anahtar elimde. Gördüğünüz gibi anahtarı deponun solundan bir yere takarak çevirip açıyorum.
Aynen öyle.
Aynı zamanda motordan da indiğimde ne yapıyorum? Anahtarı alıyorum kanka. Motorun karşısına mı geçiyorum?
Karşısına geçiyorsun abi.
Motorun karşısına geçiyorum abi. Geliyorum bu sağdaki kilide takıyorum ve kilitledim mi?
Kilitledin.
Sen de diyorsun ki işte geldim kaskımı çıkarttım, soldan bir kapadım, sağa geçtim falan uğraşıyorum.
Ah.
Motorun başında vakit geçiriyorsun.
Aynen, çünkü ben motorumu seviyorum zaten. Öyle diyeyim.
Tamam, güzel. Az evvel ne dedin? Ses dedin. Sesine bir bakalım.
Evet.
Rolantideki sesini bir dinleyin. Çok tatlı. Güzel.
Güzel abi.
Güzel. Orta devirler. Biraz da yüksek devirler. Tatlı.
Tatlı abi.
Tamamen stok mu?
Tamamen stok abi.
Ha, bayağı güzelmiş. Güzel.
Hatta bir tek bir şeyler yapılabilir ama çok da tatlı olur.
Hı. Evet, tatlı olur. Biraz pıt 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 olursa güzel olur. Önde yüz on, arkada yüz elli lastiklerim var.
Aynen.
Normal güzel duruyor, yakışıklı duruyor. Arkada yüz kırk ya da yüz otuz falan olmaz, tatlı olmuş. Gayet böyle tok bir lastik var.
Evet.
Siyah jant, siyah lastik çok bütün durmuş. L E D aydınlatmam var. Önde çok güzel yuvarlak bir vintage farımız var arkadaşlar. Gündüz farım var aynı zamanda.
Hı hı.
Büyük bir motor çalıştığında sabit bir yanan ışığım var. Ayrıca far da var. Farı da açabiliyorsun.
Aynen.
L E D bu arada, aydınlatmalar L E D.
Şu motorun bakımıyla alakalı şu olay çok hoşuma gitti. Bin bakımını yaptıktan sonra bir sonraki bakım on iki bin kilometrede.
Oo, çok iyiymiş be.
Evet.
Bir sonraki de yirmi dört mü?
Evet.
Oo.
Sevdim. Ben motorla baş başa kalayım. Süreyim.
Tabii buyur abi.
Sizi uğurluyorum. Sürüşte görüşürüz. Oturuş pozisyonu acayip relax, acayip rahat, çok rahat. Kollar kırık abi. Dizlerle depoyu sarıyorsun. Hiçbir sorun teşkil etmiyor. Gayet rahat oturuş pozisyonu. Vites göstergem dijital, zaten videoda söyledik. Sadece birazcık güneş parladığında gör, görüntü zorlaşıyor ama bir sıkıntı teşkil etmiyor şu anlık. Bir de sizle yeni bir hızlanmasına bakarız yola çıkınca birinci vitesinden itibaren. Şöyle sıfır kilometre hızla bir kalkış yapalım sizle bakalım. Şurada durdu. Yol boş. Sıfırdan kalkıyorum. elli oldu bile. yetmiş oldu bile. yüz kilometre hızla çok rahat bir şekilde çıkabiliyorum. Şöyle bir fren testi. Kaydırmalı debriyajı çok güzel çalışıyor. Makineyi devrinde olm- olmaması gereken devirde vites atmama rağmen arkayı kaydırıyor. Arka taraf kilitlenmiyor. Dengesi falan da gayet iyi. Şöyle tekrardan bir birinci vitese düştüm. Ses çok iyi arkadaşlar. Ses gerçekten keyifli. Oturuş pozisyonu çok keyifli. Başlangıç için harika bir motosiklet. İlk başta C L iki yüz elli ön yargılıydım ya. Biraz kötü gözüküyordum ama turuncu rengi gerçekten çok güzelmiş. Ben sokakta başka bir renk görmüşüm. Turuncusunu görmemiştim, sevmemiştim. Şu orta blok falan gerçekten çok boş gelmişti. Ama şu anda ısındım. Yani gerçekten keyifli motor. İlk motorum olmasını çok isteyeceğim bir motor. Harbiden de X S R iki yüz elli bir nevi diyebiliriz. Gücü falan da gayet kuvveti yerinde bir motosikletmiş arkadaşlar C L iki yüz ellinin. Koruma takoz, koruma demirleri çok iyi olmuş. Gerçekten tam olarak böyle motoru korur. Bayağı dışarıda kalıyor. Motora bir zarar gelmez düşünde. Şöyle kırk kilometreyle yanlıyor mu? Oo, geliyor yana. Bak bak yan yan. <laughs> Yan yan çıkıyor. Apaçilik de yapabiliyorsun yani. Keyifli. Bayağı hisli bu arada makine. Çok hisli. Ben çok ben çok sevdim ya. C L iki yüz elliyi gerçekten tavsiye ediyorum. Gerçekten şu anda böyle yani bazı makineler abi bak size bir şey söyleyeceğim. Bazı makinelere daha dışarıdan baktığında ısınamıyorsun. Sürünce de ısınamıyorsun üstüne bindiğinde. Ama mesela bu makine böyle daha bismillah üstüne bindiğinde ya ne kadar tatlıymış, ne kadar güzel bir makineymiş dediğin için o yüzden okey yani. Vallahi keyifli, kendimi böyle bayağı özgür hissediyorum sürerken. Harbiden güzel makineymiş ya. Süspansiyonları falan da yumuşak. C B iki yüz elli R'ın süspansiyonları felaket abi, seke seke gidiyordun ya. O naked versiyonu. Bu güzelmiş yani. Frenleri falan da güzel ya. Bastıkça basıyorsun yani. Dengeli de bir makine bak. Sağa sola çekme yok. O güzel bir özellik. Sağa sola çekmiyor abi. C B benim sürdüğüm C B sağ çekiyordu biraz. Egzozundan diyordu genel forumlarda ama bunda sağa sola çekme yok. Bu güzel. Fiyat performans olarak benim yorum yapmaya hakkım yok. O senin cebindeki parayla ilgili bir mevzu. O yüzden oralara girmeyeceğim ama traction belki olabilirdi bu paraya. Traction kontrol güzel olurdu. Yağmurda çamurda biraz daha rahat sürerdin. A B S kapanıp açılsa çok tatlı olurmuş. Güzel bir özellik olurmuş. Onun dışında başka bir özelliğe gerek yok zaten iki yüz ellilik makinede. Çok aşırı bir eksisi olduğunu sanmıyorum. Tarz olarak da gayet iyi gözüküyor. Dengeli bir makine gördüğün gibi.
Bu arada gidon turu acayip şey yani. Çok rahat. Arabaların arasından da rahat rahat geçebiliyorum. Eğer benim fikrime güveniyorsanız ben çok sevdim. Bence gayet tatlı ve makul bir makine. Eğer sen de alıp almama arasında kararsızsan ben sana al diyebilirim. Kronik bir sorun da olduğunu sanmıyorum. Ben duymadım, görmedim. Ben sevdim. Güzelmiş, tatlıymış. O kadar rahat ki kullanımı size anlatamam ya. Bak. Gayet dar bir yer baktığında. Ama debriyajı falan o kadar kontrollü ki. Bayağı güzel ya debriyajı falan. Pamuk gibi ya. Acayip sevdim ya. <laughs> Yani baksana abi. Arkadaşlar C L iki yüz elli ses olsun, gidiş olsun, cezbetti. Ben sevdim. Eskideki yaşlara dönsem, biraz daha genç olsam param da bu neyse harbiden alırdım yani. Tatlı bir makineymiş. O zaman artık videoyu kapıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olursanız sevinirim. C L iki yüz elli hakkındaki yorumlarınızı da siz de aşağıya belirtin lütfen.